Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bu Covid'in nimetlerinden çok kişi faydalandı. Kendi muayenehanelerinden veya ot, vitamin, mineral, gıda takviyesi diye satı, satacağı ve bunlardan elde edeceği karlarla büyümeye çalışan doktorlar. Buradan kendini alan açıp politikada başarılı olmak isteyen kişiler. Kimsenin ciddiye almadığı, ekranlara çıkamayan, fikirlerine herkesin gülüp geçtiği kişiler bu Covid bereketiyle ekranlarda cirit atmaya başladılar YouTube kanallarında. Ve hiçbir şey olamamış, gerçekten e, kimsenin karşısına alıp da yani iki çift laf etmeyeceği kişiler popüler oldu. Covid süreci şunu gösterdi ki arkadaşlar, çok şey öğretti. Bir insan bilgisiz, tamamen bilgisiz olmasına rağmen fanatikçe, militanca birçok kişi tarafından omuzlara alınıp alkışlanabiliyormuş. Ve insanlar birilerine bağlanmayı, birilerinin kulu kölesi olmayı, gönüllü kulluğu içselleştirebiliyormuş. Ve sorgulanamaz bir biçimde gerçeklerin açığa çıkmasına rağmen bulunduğu grubu ölümüne savunabiliyormuş. Ve gerçek, gerçeklere kör ve sağır olabiliyormuş. Birçok birbiriyle alakasız bağlantıları bir araya getirerek herhangi bir kanıt sunmadan bunları bir senaryo, polisiye bir senaryo tadında sunarak insanların saygınlığını kazanabiliyormuş. Evet, sağduyu çok önemli. Bunu da öğrendik. Akıllı olmak, akıl süzgecinden geçirmek, mantıklı olmak, bilim ve bilgeliğin ne kadar değerli bir şey olduğunu yine bu süreçte öğrenmiş olduk. Şimdi bugün buradan kar elde, kar derken siyasi karlar elde etmeye çalışan bir figürden bahsedeceğim. Fatih Erbakan. Erbakan'ın oğlu onun mirasından işte kendine bir kapı aralamaya çalışıyor. Aşı ve E, P C R'la ilgili e, akıl dışı çıkışlarıyla belli bir kesim tarafından alkışlanmaya başlandı. E, bunu fırsat bilerek aykırı konuşmaya çalışıyor. Şimdi bir videosu var. Paris İklim Anlaşması'nı imzaladık. Uyarıyormuş imzalamayın diye. E, niye? Çünkü batıdan gelen anlaşmalara temkinliymiş. Yani batıya biz kapalıyız diyor ama kullandığı, giydiği elbise, kravat tak, ceket giymiş. Batı kıyafeti. <laughs> Yani ya Batı'nın her şeyine karşısın ama telefonunu kullanırsın, internetini kullanırsın. Gezmeye dolaşmaya oraya gidersin, teknolojisini oradan alırsın, bilimini oradan alırsın, kıyafetin oradan. Orada eğitim görmüşsün, zihin yapın orası. Ya kimi kandırıyorsunuz ya? Çoluk çocuk ancak kanar size. Neyse zaten onlar kanıyor da. Şimdi e, uyarıyormuş. E, bunu kimse, e, bunu kabul eden önemli ülkeler bu Paris İklim Anlaş- Anlaşması'nı kabul etmedi diyorlar. E, diyor arkadaş. E, ve bu anlaşmayı da imza atmamamız gerektiğini söylüyor. Halbuki dünyada yüz doksan yedi ülkeden arkadaşlar yüz doksan biri kabul etti. Etmeyen altı ülkeden biriyiz yıllardır. Ve o ülkeler dünyanın en geri kalmış ülkeleri. Onlarla anılıyoruz. Şimdi videosunu izleyelim. Diyor ki videoda Çin, Amerika, Hindistan, Brezilya gibi hani bu fosil yakıtları en çok tüketen, nüfusları itibariyle çok kalabalık ülkeler. Bunlar, bunlar imzalamadı diyor. Tabii orada bir numara yapıyor. Halbuki arkadaşlar bunu da şimdi Fatih Erbakan'ın videosunu izleyelim. Ondan sonra da bakalım kimler imzalamış, kimler imzalamamış. Birleşmiş Milletler'in web sitesinde sizlere bunu aktaracağım.
Bu Paris İklim Anlaşması ile ilgili de kısaca bir açıklama yapmak istiyorum. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak, milli görüşçüler olarak Batı'dan getirilen her türlü uluslararası anlaşmaya son derece temkinli yaklaşıyoruz. Bu temkinli yaklaşımımızın da çok doğru ve yerinde olduğu geçmişte yaşanan birçok örnekle ortaya çıkmış oldu. Şimdi Türkiye'nin imzalaması istenen Paris İklim, İklim Anlaşması'nın sonuçlarının bir takım mahsurlar içerebileceğinden şüphe duyuyoruz ve buradan yetkilileri, hükümeti uyarma vazifesini yapıyoruz. Biliyorsunuz iki bin beş yılında yürürlüğe girdi Kyoto Protokolü. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Sözleşmesi Kyoto Protokolü iki bin beşte yürürlüğe girdi. Bu protokolü yüzlerce az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeye imzalattırdılar. Fakat dünya petrol tüketiminin, yani iklim değişikliğine en fazla neden olan petrol tüketiminin yüzde kırkını elinde bulunduran, yani dünyadaki petrol tüketiminin yüzde kırkını yapan Amerika, Çin, Hindistan ve Brezilya gibi ülkeler bunu imzalamadı.
Ya madem karbondioksit salınımını engellemek, iklim değişikliğini engellemek istiyoruz, küresel ısınmayı engellemek istiyoruz. E bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi petrol tüketimi ise bu petrol tüketimini en çok yapan ülkelerin önce imzalayıp buna uyması gerekmez mi?
Evet arkadaşlar, Erbakan'ın oğlu olmanın her şeye yeteceğini düşünen bir zevat Fatih Erbakan oluyor. Yine bu Covid'deki işte aykırı çıkışlarıyla dikkat çekmeye çalışmıştı bildiğiniz gibi. Şimdi de ne yapmaya çalışıyor? Buradan görünür olmaya, siyasetten, politikadan ekmek yemeye çalışıyor ve tabii ki insanları aldatıyor. Diyor ki Birleşmiş Milletler bu Paris İklim Anlaşması başlığıyla video paylaşmış. Daha Kyoto'dan e, yola çıkıyor ama gerçekleri saklıyor. Şimdi onun devamı olduğunu söylüyor Paris İklim Anlaşması. Evet, devamı. Ve diyor ki Çin, Amerika, Hindistan, Brezilya bunlar e, fosil yakıtı en çok kullanan nüfusu itibarıyla. Bunlar diyor imza atmadı. Yalana bak şimdi. Paris İklim Anlaşması'nda arkadaşlar, şimdi Birleşmiş Milletler'in sitesinden gösteriyorum size. E, imzalamayan birkaç ülkeden biriydik ve dünyanın en geri ülkeleri olarak e, o ülkelerle birlikte anılıyor idik. Burada Çin dahil, Amerika Trump'la bir e, arıza çıkarmıştı. Biden yine bu iklim anlaşmasına katılacağını açıkladı ve tüm dünya ülkeleri katıldı. Bakın katılmayanları size buradan gösteriyorum. Ülkeler alfabetik sıraya göre Birleşmiş Milletler'in sitesi burada yer alıyor ve e, alfabetik sıraya göre bu Paris İklim Anlaşması'na katıldıkları tarihlerde yazıyor. Gördüğünüz gibi Afganistan iki bin on yedi, e, Albanya, Arnavutluk iki bin on altı, Cezayir iki bin on altı gibi neyse. Bakın şimdi dünyanın bütün ülkeleri katıldı arkadaşlar. Katılmayan birkaç ülke vardı. Biz de yeni katıldık. Bakın Eritre. Ya, Afrika'da Eritre. Bununla aynı gruptaydık. İran, Irak, Libya imzalamayanlar. Diğerleri bakın hepsi imzaladı. İmzalamayan ülkeler. Türkiye imzaladı. Yeni. Ve Yemen. Gördünüz mü? Eritre, Yemen, Irak. Yani imzalamayan ülkeler bunlardı. Bunlarla beraber anlıyorduk. Türkiye neden geç kaldı, imzalamadı? Çünkü Türkiye gelişmiş ülkeler e, sınıfında yer aldı arkadaşlar. Yani bu Birleşmiş Milletler Türkiye'yi gelişmiş ülkeler sınıfına alıyor. G yirmi üyesi bir ülke olduğu için.
Gelişmemiş ülkelerde bu küresel iklim kriziyle mücadelede gelişmiş ülkeler para yardımında, nakdi veya teknolojik yardımda bulunma sözü verdiler. Türkiye'de bundan pay almak istedi işin doğrusu. O yüzden direndi uzun süre. Yani ben de e, gelişmekte olan bir ülkeyim demeye getirdi. O parayı almak için bekledi bekledi ama baktı ki olmuyor. Yani Çin de girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak size onları da göstereyim. Bu arkadaşın bahsettiği e, her şey yanlış. Bu Fatih e, Erbakan denilen zatın söyledikleri tamamen yalan. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan China'ya gelelim. Bakın China imzaladı iki bin on altı. Gördünüz mü? India'ya bakalım. Hindistan imzalamadı diyordu bakın. iki bin Oktober, iki Ekim iki bin on altıda o da imzalamış. Brezilya'ya bakalım. İmzalamadı diyordu. Brezilya yirmi bir Eylül September iki bin on altı. Yani şimdi araştırmazsanız, bunların her dediğine inanırsanız, bunların kuklası haline gelirsiniz. Sürü haline gelirsiniz. Aklınızı kullanın.